Evet, bugün yine bir hastamıza mide balonu taktık. Diyet ve egzersize rağmen yeterli kilo veremiyordu Yeşim Hanım ve bugün mide işlemini yapmış olduk. Evet, nasıl geçti işlem, anlatın bakalım.
Yani çok iyiyim, gayet de iyiyim. Yani hiç düşündüğüm gibi değil.
Evet, hiçbir sıkıntınız?
Ya ağrılı olacak, sancılı olacak çok tereddütte kalmıştım ilk başta ama gayet iyiyim. Şu an spor bile <laughs> yapabilirim istesem.
Evet, spor yapamam.
Çok iyi düşünüyorum.
Hastaların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi ne zaman spor yapabilirim diye. Yarından itibaren spor yapabilirsin. Diyetisyenimizin vermiş olduğu o diyet listesine uyman gerekiyor. İlk bir hafta biraz sıvı gıda alacağız.
Evet.
Mide balonu tam olarak yerleşsin diye.
Hı hı.
Daha sonra da normal günlük sosyal aktivitelerine geri döneceksin. Kaç kilo hedefin var?
Öyle de hissediyorum. 20 kilo vermek istiyorum hocam inşallah.
20 kilo vermek istiyor. Evet, Yeşim Hanım'a da bu şekilde kamera önünde kaydını aldık. En az 20 kilo vereceksiniz.
6 ay sonra tekrar buradayım.
Tamam. Ama ne yapacağız? Beraberinde diyet de yapacağız.
Evet.
Egzersiz de yapacağız ki kas kitlemiz azalmasın, vücutta sarkma olmasın diye.
Aynen öyle.
Sizin kardeşinize de balon takmıştık değil mi?
Evet kardeşim.
O nasıl peki? Onu da söyleyin.
O da iyi. O da iyi, gayet iyi.
İyi değil mi? O zaman
Evet. Abla kardeş.
abla kardeş ikisini de mide balonu taktık. Sonuçları hep beraber göreceğiz. Herkese sağlıklı günler.